Şimdi Süleyman Soylu ile biliyorsunuz Adalet Bakanı arasında sabah bir tartışma yaşandı.
Evet.
Çünkü Süleyman Soylu'nun annesine yapılan bir hakaret vardı sosyal medya üzerinden ve İçişleri Bakanı çok ciddi ifadelerde Evet, tam bugün sabahta Adalet Bakanı bir açıklama yaptı.
Öyleymiş. Okudum, o tweet'i okudum.
Dedi ki ister yürütme ister yargıda görev üstlenmiş olalım. Yargı kimsenin sıfatına bakmaz. Herkes yargı önünde eşittir. Klavye başına geçip tutuklama siparişi veren ifadesini kullandı.
Şimdi Sayın Soylu bizim kulübe hoş geldi. Yani şöyle bir kulüp var Türkiye'de. Hepimizin içinde yer aldığı, benim uzunca bir zamandır yer aldığım, anamıza bizim sinkaflı sövüldü. Benim şahsıma çok çirkinlikler yapıldı. Yani kendi özelimden gidersek. Dolayısıyla bu sosyal medyada veya diğer alanlarda aleni her türlü çirkinlik, küfür, sövgü olduğunda kös dinlendi. Şimdi Sayın Soylu istemezdim aynı şeyleri yaşamasını. Çünkü netice bir İçişleri Bakanı. Benim devlet anlayışımda yani böyle bir durum olamaz. Ve İçişleri Bakanı şeyden de şikayet edemez. Sosyal medya üzerinden. Ama canı yanmış çünkü annesi, ana. Yani çok saygı duyuyorum. Ama bizim kulübe hoş gelmiş. Şeyle ilgili Sayın Abdülhamit Gül'ün söyledikleri üzerinden tanım yaparsam, bir taraf reformcu demek ki bir taraf reform konusunda alerji duyuyor. Bir de onu izleyeceğiz.
Peki efendim, biliyorsunuz savcı tehdit edildi Sayın Özdağ'ın saldırısından sonra.
Evet.
Şimdi bu konuyla ilgili iktidar cephesinde de aslında gözler. Hala siyaset sessizliği tartışıyor.
Şimdi bu öyle bir şeydir. Bu deminki Cumhur İttifakı tanımımın bir parçası. Şimdi Sayın Erdoğan, önce Sayın Abdülhamit Gül reformdan bahsetti hukukta. Sayın Erdoğan bunu hem hukuku hem üzerine ekonomiyi söyledi. Ondan sonra Sayın Kılıçdaroğlu tehdit edildi. Sayın Kılıçdaroğlu'nu tehdit edene Sayın Bahçeli sahip çıktı. Ve Sayın Erdoğan hiçbir şey yapmadı. Daha öne gidelim. Sayın Kılıçdaroğlu Ana Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı linç edildi. Onu yumruklayan kişi neredeyse türbe haline getirildi. Böyle ziyaretler yapıldı. Şimdi hukuk yönünden baktığınız zaman. Yakın zamanda başka şeyler oldu. Ve en son Selçuk Bey Yani anlatılana göre, kendisinin anlattığına göre öldürülme kastıyla darp edildi. Ve savcı soruşturma açtı. İlginç bir biçimde savcı tehdit edildi. Bizim ülkemizde şu anda partili cumhurbaşkanlığı sistemi var. 16 Nisan 2017'deki referandumda partimiz yoktu bizim. Ben Meral Akşener olarak, diğer arkadaşlarımız tek tek gezdik. Dedik ki bir kişiye de yazık. Bir şahsa, bu ülkenin tek bir şahsın iki dudağı arasında bu ülkenin yönetimini bırakmayın, yanlış. Şimdi gelinen noktada bütün oklar ve bütün gözler Sayın Erdoğan'a dönmek durumunda. Çünkü dediler ki o zaman aşacağız, kaçacağız, uçacağız. Aşılmadı, kaçılmadı, uçulmadı. Şimdi burada partili Cumhurbaşkanı olan Sayın Erdoğan bütün bunların neticesinde ne diyecek, ne yapacak? Savcının tehdit edilmesine ne diyecek? Biz bir şey duymadık. Yani Selçuk Bey'in öldürülme kastıyla dövülmesine ne diyecek? Aynı gün Orhan Uğuroğlu, ondan evvel Afşin Hatipoğlu, bizim arkadaşlarımızdan seçim 24 Haziran'da ve 31 Mart'ta seçim zamanı kadın kollarımızdan bizim kadınlarımızın kolları kırıldı. Şikayetler ettik. Hepsi beraat etti. Yakalanmadı. Benim evim basıldı, beraat etti. Şimdi şahıslar. Bütün bunlara baktığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Büyük bir gücün üstünde oturduğunu varsayılan ve varsaydığımız Sayın Erdoğan'ın aslında öyle bir gücün üstünde oturmadığı ortaya çıkıyor. Bir, ama bütün sorumluluk onundur. İki, çünkü partili Cumhurbaşkanlığı sistemini çok istedi. Şimdi bir tavır olması gerekiyor. Bu tavrın olup olmadığını hep beraber göreceğiz.
Efendim, Sayın Devlet Bahçeli'nin baraj düşürülmeye çıkışına yönelik aslında bir röportajınız oldu ama ses olarak almak rica ediyorum, almayı rica ediyorum. Bir de Cumhurbaşkanı'nın saadet turları. Bu da çok eleştirildi.
Yok canım, niye eleştirsin? Ziyaret edebilir tabii, çok eski bir hukukları var. Zaten bu kadar Saadet Partisi'ne yönelik İktidar Partisi'nin yayınlarında, işte havuz medyası dediğimiz alanlardaki Saadet Partililere, Saadet Partisi'nin yöneticilerine çok pis bir dil kullanılıyordu. O ayıptı. Ama esas mesele şu. Bugün bu ziyaretlerin çok üst perdeden atılıp tutulduğu bir dönemde bu ziyaretlerin yapılmasının nedeninin siyasi olarak bakarsak, nezaketin dışındaki kısımlarına baktığımızda yani seçime yönelik büyük bir zorluk olduğunu görüyoruz. Çok teşekkür ederim.
Bahçeli'nin efendim baraj, Sayın Devlet Bahçeli.
Sağ olun.
Baraj düşürülmeli.
%5'i biz de savunuyoruz. Yani parti olarak, ama Sayın Bahçeli kaça düşürmek istiyor, ne yapıyor onları bilmiyorum.
Efendim aşı tartışması ne dersiniz?
Ha, aşı önemli.
Aşı nerede deniliyor çünkü?
Şimdi aşıyla ilgili biz başından beri Sağlık Bakanlığı'na lojistiği doğru planlamaları gerektiğini ve çok şeffaf olunması gerektiğini ve en önemlisi sizlerin de temsil ettiğiniz bir genç üstü bir yapı var. Yani bu esnaf dükkanlarında çalışan, fabrikalarda çalışan, sizin gibi medyada emekçi olarak çalışan, genellikle çalıştığı iş yerine otobüslerle, minibüslerle, yani toplu taşım araçlarıyla giden, kalabalık mahallelerde oturan ve kendilerine bulaştığı zaman ailesine de bulaştıran bir alan var, insan grubu var. Elbette işte sağlık çalışanlarına, yaşlılara, kronik hastalarına, güvenlikte çalışanların hepsine yapılsın. Ama mutlaka işte sizin gibileri, yani o gençlik anlamında da söylüyorum, bu insanlara da mutlaka behemehal aşı yapılsın dedik. Bunu bir kere daha tekrarlayayım, sizler açısından önemli. Ama büyük bir lojistik problem var gibi görünüyor. Bir süre sonra bu doğru yönetilemezse şunu getirir, insanlar panik haline girer, güvensizlik kalkar. O da hiç iyi olmaz. Zaten yeteri kadar güvensizlik var.
Ümit Bey'in dün katıldığı bir programda yaptığı bir açıklama vardı. Beni tekrar atacaklar ifadesini kullandı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Gerekçeli karar ulaştı mı efendim mahkemeye?
Dün ulaştı. Dün ulaştı. Vallahi ben dün biz GİK topladık. Herhangi bir yani GİK'in önceden ilan edilir gündemi. Gündemde bu konuya dair herhangi bir şey yoktu. Bizim arkadaşlarımızın iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dair uzunca bir zamandır başlattıkları çalışmaların bir araya getirildiği ve o metnin GİK'le paylaşıldığı, pazartesi de milletvekillerimizle paylaşılacağı, sonra hem milletvekillerimizin hem GİK üyelerimizin, daha sonra il başkanlarımızla bu paylaşılacak. Çok hızlı bir şekilde onların önerileri, eleştirileri, tespitleri, bu değil şu olmalı gibi o yoğrulduktan sonra da çok fazla uzatmadan sizler aracılığınızla gene kamuoyuyla paylaşacağız bir çalışma yaptık. Yani onun dışında başka bir bilgim yok.
Efendim bir de HDP ile ittifak yapmamak için farklı çözüm önerileri aradığınız yönünde bazı iddialar var.
O iddia işte. Bakın şimdi bizim HDP ile herhangi bir yan yana gelişimiz söz konusu değil. Bu çok enteresan bir şey. Bir başka yün yumağı da bu.
HDP'siz bir ittifak arayışında olduğunuz.
Şimdi bakın ben de başka bir şey söylüyorum. HDP 24 Haziran'da ayrı girdi.
Üçüncü parti olarak çıktı. Türkiye'de eğer siyaseti matematik olarak takip ederse insanlar ne olduğunu görür. Bakın tekrar söylüyorum. Ayrı girdi ve üçüncü parti olarak çıktı. Herkesin buraya dikkat etmesi lazım. Sonra yerel seçimler geldi. Biz 24 Haziran'da 4 parti gitmiştik. Geldi 31 Mart seçimleri. 31 Mart seçimlerinde hem Demokrat Parti hem Saadet Partisi ayrı girdi. Biz sadece CHP ve İYİ Parti birlikte girdik seçimlere. Hatta daha ilginç şeyler oldu. Bizim birçok yerde çok az, yani buna büyük şehirler dahil,
Burada dahil Sayın Genel Başkan. Burada dahil çok az bir fark.
az farkla kaybetmemizin bizim aday çıkardığımız yerlerde kaybetmeye sebep olan, ki bunu HDP'nin yöneticileri de söylüyor. Bizim aday çıkardığımız her yerde HDP aday çıkardı ve çok asıldı. Bir başka şey daha yaptık biz. Yani 31 Mart'a giderken Iğdır ve Ahlat'ta aday çıkartmadık. Ve şunu destekleyeceğiz, bunu destekleyeceğiz demeden dedik ki ey Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti, ortak girecekseniz burada ayrı ayrı girmeyin. Ortak girin, biriniz aday gösterin, biz onu destekleyeceğiz. Hani sen göster seninkini, o göster onunkini demeden bir de yol gösterdik. Nitekim öyle oldu. Ahlat'ta AK Parti'nin ortak, ya AK Parti üzerinden gösterilen ortak aday kazandı. Biz ona oy verdik ki Ahlat'ta 700 küsür oyumuz vardı bizim. Önemli bir oydu. Iğdır da çok ilginçtir. Iğdır ilgilenmeye çok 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 değer bir <laughs> sonuçtur. Iğdır'da Milliyetçi Hareket Partisi Millet İttifakı'nın adayı olarak, özür dilerim, Cumhur İttifakı'nın adayı olarak çıkarttı. Biz ona oy verdik ama çok ilginç, HDP kazandı. Şimdi bütün bunları bir kenara koyup biz seçim zamanı seçim esnasında konuşulur ittifaklar. Tabii bir şablon var. Cumhur İttifakı ölümüne ittifak, mezara kadar ittifak, tek parti gibi ittifak, duygusal ittifak. Öyle olunca tabii o şablon üzerinden, o algoritma üzerinden tanım yapıldığı zaman da bizim ittifak tabii bir şeye onların bu sistemine benzemiyor. Bizimki gerçekçi, bizimki işbirliği, bizimki seçmenin taleplerine göre oluşturulmuş bir işbirliği sistemi. Onun için biz bunu anlatmaktan yorulduk.